Bu da arkadaşlar bana özel yumurtalı kete.
Yumurtalı kete. Şunu alabilir mi hamuru?
Hangisi?
Pişeni. Pişeni al.
Daha dur.
Pişeni al pişeni. Şu pişeni çek.
Çıkartayım mı?
He he, çek çek pişeni. Al. Çek. Heh. Bir tane daha.
Bu da yumurtalı.
Hı. Bunu böyle pişecek. Bunu her zaman yaparım ben. Akıtmadan ben hiç de içine taşmadan yaparım. Bazıları hemen akıyor, yumurta gidiyor içinden.
Eğer bu yumurtalı kete şişerse paran çok cüzdanda.
He, şişerse para çok, şişmezse bir tek para yok cüzdanında.
Bak şişmediğine göre
Para yok. Parası olan zengin olur, şişer.
borç çok.
Hamur şişer.
Borç çok.
Borç çok. Aslı yok.
Şişmedi.
Şişmedi. Acıcık var. Acıcık, acıcık bak. Şişiyor.
Bu da yeni yeni.
Yani, he, o da aylık yaklaştı ya.
<laughs>
Hı. Öyle.
Hadi Allah'a emanet olun.